Selamlar dostlarım, yepyeni bir sistem videosuna hoş geldiniz. Uzun zamandır sistem yoktu kanalda. İncehesap ve N Z X T ile el ele verdik ve bu sistemi karşınıza çıkarıyoruz. Biraz vurdum sana ama idare et. Görünüşü oldukça şık duran bu N Z X T kasaya ve sıvı soğutmaya daha çok değineceğim bu videoda. Bol bol göreceğiz kendilerini. Videonun ilerleyen dakikalarında da tabii diğer parçalarımıza da bakacağız. Intro bir dönsün, sonra ben yine buradayım. Şimdi dostlarım, bilgisayar işleriyle böyle ufaktan da olsa haşır neşirseniz internette illaki denk gelmişsinizdir. Yıllardır piyasada olan ve son zamanlarda adını oldukça sık duyduğumuz N Z X T'nin bileşenleri bu kasanın temelini oluşturuyor. N Z X T diye ben Türkçe şekilde okuyacağım ama N Z X T diyen var, N Z X T diyen falan var. Biz N Z X T diyelim dümdüz. Benim için de söylemesi daha kolay olur. N Z X T'nin H beş Flow isimli kasası yanımda. Ön taraf tamamen beş. Aslında N Z X T markasının bakış açısını direkt burada bile anlıyoruz. Sadelik ve verimliliği burada bize göstermeye başlıyor. H beş Flow'a şöyle bir göz atmaya devam ettiğimizde üst tarafta iki yüz kırk milimetre sıvı soğutma desteğini barındırıyor. Siz bu kasayı ayrı satın aldığınızı varsayarsak üç yüz altmış milimetre boyutunda sıvı soğutmanızı ön tarafa rahatlıkla monte edebiliyorsunuz. Yani sadece iki yüz kırk milimetre sıvı soğutma desteği olduğunu düşünmemek lazım. N Z X T H beş Flow üzerinde iki tane yüz yirmi milimetrelik fanla birlikte geliyor. Bu fanların tasarım amacı ise tamamen sessizliğe dayalı bir performans. Hava sirkülasyonu maksimumda tutulurken bile oldukça sessiz çalışabiliyor. Zaten Quiet Airflow Fan isminden de anlayacağımız üzere başardığı işi ismiyle özetlemişler. Mesela şu alt tarafta gördüğünüz yine böyle delikli bir yapı var. Burası bile aslında hem bir şeyleri gizliyor, aynı zamanda da havalandırmaya destek veriyor. Ki şöyle gelip de şöyle aşağı doğru dönen bir yapı benim daha önce çok fazla rastladığım bir şey değil. Benim kasadaki en hoşuma giden şey de aslında kablolama olayları. Bu kasada da kabloları gizlemek için aslında öyle çok fazla uğraşa ihtiyacınız yok. Çünkü arka tarafı da gördüğünüz gibi oldukça geniş yapmışlar. Tüm kabloları zarar vermeden arka tarafa istifleyebiliyorsunuz. Burada mükemmel bir çalışma yok ancak elbette çok daha derli toplu tutabilirsiniz ya da bende görmüş olduğunuz gibi saldım çayıra modunda da takılabilir kablolar orada. Hazır arka tarafa gelmişken alt bölümde güç kaynağını görüyoruz. Bu kasada bundle olarak yine N Z X T üretimi olan C yedi yüz elli P S U'su bizleri karşılıyor. P S U'su. P S U'su da birazcık değişik oluyor, o yüzden P S U diyelim buna da. Yani güç kaynağı. seksen Plus bronz sertifikaya sahip olan bu güç kaynağımız da aslında bütün gücünü sisteme dengeli bir şekilde aktarabiliyor. Yani sistemimizi beslemeye yetiyor. Size iki yüz kırk milimetre sıvı soğutma desteğinden bahsetmiştim. Artık güncel sistemlerin olmazsa olmazı sıvı soğutmayı bu sisteme de dahil ettik. N Z X T Kraken iki yüz kırk R G B bu sistemde işlemciyi soğutma görevini üstleniyor. Şu an gördüğünüz L C D ekrandan birazdan bahsedeceğim ama önce gelin teknik birkaç tane de detayını söyleyeyim. L C D ekranın altında elbette geniş bir soğutma bloğu bulunuyor.
Bu da işlemciye temas eden yüzeyin aslında maksimuma çıktığını bizlere gösteriyor. iki yüz kırk milimetre genişliğinde radyatörün üzerinde iki tane yüz yirmi milimetrelik N Z X T'nin F yüz yirmi R G B Core isimli fanları bulunuyor. R G B desteği de olan bu fanlar aslında böyle sistemi oldukça şık gösteriyor. İlk geldiğinde beyaz yanıyordu. Ben sonra farklı renkleri de denedim. Zaten siz de görüyorsunuz, ancak en tatlı hali bence beyaz durumu. Yani beyazı çok güzel gözüküyor. Zaten sistemde ekran kartı dışında beyaz ağırlıklı olduğu için çiçek. Şöyle bir dipnot da geçeyim burada. Bu fanların çalışma ömrü altmış bin saatmiş. Hesapta yanlış yapmadıysam bilgisayarı yirmi dört saat açık bıraksanız bile ortalama yedi yıllık bir ömür sunuyor. Gayet güzel. Buradaki L C D ekran işi de aslında işin en keyifli ve cafcaflı taraflarından bir tanesi. En basit kullanım senaryosu ne olabilir? Sistemin ısı değerlerini burada görebiliriz. Bunda N Z X T'nin C A M isimli, C A M diye yazılan isimli bir uygulaması üzerinden aslında tamamen kişiselleştirebiliyoruz, özelleştirebiliyoruz. İstediğiniz fotoğrafı, GIF'i falan işte videoyu vesaire bu ekranda oynatabiliyorsunuz. Hatta YouTube linkini yapıştırıyorsun, onu bile oynatabiliyor. İstersen bir internet sitesi bile koyabiliyorsun. Burada bir internet sitesi görmenin mantığı var mı? Hani vardır illaki güzel bir kullanım senaryosu ama onu bile yapabiliyorsun. Özellikle böyle bilgisayarın, masaüstü bilgisayarın masasının üstünde kullanan dostlarım için bu tarz kişiselleştirmeler bence önem arz ediyor. Tam masanın altında duruyorsa görmediğim bir şey için hani ekstra para harcamaya gerek olmayabilir. Senin için özelleştirilmesinin bir anlamı olmayabilir. Ama sürekli böyle monitörün yanında göz hizanda duruyorsa o zaman bayağı şekilli oluyor. Uygulama, yani bu C A M uygulaması hem fanlar üzerinde hem de buradaki ekran üzerinde dediğim gibi çok fazla kişiselleştirme sunuyor. Kurcalaması da eğlenceli, sağlam çalışan, temiz, sorunsuz bir uygulama yapmışlar. İsteklerinize cevap veriyor ve buraya anında geliyor yaptığınız değişiklik. Yani sadece o uygulamayı kurcalarken bile keyif alıyorsun aslında. Şimdi kasadan sonra bu sıvı soğutmanın altındaki bir işlemciyle devam edelim. Diğer parçalara da yavaş yavaş geçmiş oluyoruz böylece. İşlemci olarak bu sistemde Intel Ultra yedi iki yüz altmış beş K F kullanıldı. İlk olarak teknik birkaç tane detayını verecek olursam sekiz tane performans, on iki tane verimlilik çekirdeği mevcut. Peki ne işe yarıyorlar? Tabii ki artık zaten biliyorsunuz, çok detayına girmeyeceğim ama siz oyun oynarken veya bilgisayarda ağır işlemler yaparken performans çekirdekleri devreye giriyor. Verimlilik çekirdekleri de arka plandaki angarya işleri yönetiyor. iki yüz altmış beş K F Turbo Boost ile beş nokta beş gigahertz hızlara çıkabiliyor. Sondaki K ve F takılarında aslında bir anlamı var. Yine bunu da bildiğinizi tahmin ediyorum ama bir daha üstünden geçelim. K harfi bu işlemcinin çarpan kilitsiz, yani overclock için hiçbir kısıtlama barındırmadığını söylüyor. Yani eğer bu işlerden anlıyorsanız hız aşırtmaya müsait demek. Ama çok fazla kurcalamak istemiyorsunuz, çok fazla hakim değilseniz bulaşmaya da gerek yok. Zaten stok performans da oldukça iyi. beş nokta beş gigahertz zaten oyun ve işte iş tarafı için de bence yeterli. Tabi yaptığın işe göre de değişir. Şimdi yeterli deyip de öyle bol keseden de sallamayın. F tarafına baktığımız zaman da bu da zaten dahili bir ekran kartı olmadığını bizlere söylüyor. iki yüz altmış beş K F zaten hani güçlü diyebileceğimiz bir işlemciydi. Ancak son aldığı güncellemelerle birlikte aslında performansını böyle daha güzel noktalara taşıdı. Şimdi ekran kartıyla devam edeyim. Size hem testleri de görün hem ekran kartını da bir yandan anlatayım sizlere. Ekran kart tarafında Gainward'la birlikte çalışıldı. R T X beş bin altmış Ti barındıran bu sistemde üç fanlı model olan Phyton üç on altı gigabaytlık modeli tercih edildi.
Siz de yakın çekimlerde zaten görüyorsunuz dostlarım, ekran kartı alıştığımız üç fanlı modellerden bir tık daha ince duruyor. Hatta bir tıktan da biraz fazlası olabilir. üç fanlı tasarım bir avantajı var mı? Elbette var. Daha serin ve daha sessiz bir tasarım olarak özetlenebilir. E abi R T X beş bin altmış Ti'nin iki fanlı modelleri de var dediğiniz duyar gibiyim. İşte burada da özellikle vurguladığım daha sessiz ve serinlik mottosu devreye giriyor. Fan tasarımında Gainward mühendisliğiyle yeniden şekillendirilmiş bir yapı görüyoruz. Bu da hava akışını en verimli ve en sessiz şekilde ekran kartı bloğuna iletiyor. Tabii ki de bu işlerde en önemli şey sıcaklıkların yükselmemesi. Ne kadar düşük sıcaklık, hele ki şu kırk beş derece, kaç derece sizin orası? İzmir kırk iki falan oluyor. Ben yanıyorum arkadaşlar. Kavrulduk ya, neyse. Sistemin ısınmaması lazım. Buradan da hava sıcaklarını da çok saçma şekilde bağladım ama olsun. R T X desteğinin her geçen gün arttığını göz önünde bulundurursak ışıl ışıl cafcaflı oyunları bu ekran kartıyla zaten oynayabiliyoruz arkadaşlar. Her nesilde Nvidia tarafı bir şeyler ekliyor. Burada da D L S S dört ile görüntü kalitesinden böyle çok fazla bir şey kaybetmeden F P S'i aslında böyle olabilecek en tavan seviyelere çekmeye çalışıyoruz. Son olarak bu refleks muhabbetinden de bahsedeyim. Refleks iki teknolojisi var kartımızda. Oyuncu tayfasını çok yakından ilgilendiriyor. Gecikmeyi ve yırtılmayı düşürüyor, minimize ediyor aslında. Çok rekabetçi oyunlar oynamadığım için ve hali hazırda ekran kartında bulunan refleks teknolojisi değil, Lütfi Karaca'da bulunan refleks teknolojisinin artık eskisi gibi olmadığı için ben hani bu özelliği çok fazla kullanamıyorum ama rekabetçi oyunları böyle ileri seviyede oynuyorsanız, e-sporcu olma niyetiniz vardır vesaire vesaire durumlarında bu teknoloji sizi bayağı ileri seviyeye taşıyacak. Sonuçta bu oyunların baş düşmanı gecikme, gecikmeyi de Reflex iki ile birlikte dediğim gibi minimize edebiliyoruz. Yani Valorant, işte C S iki vesaire gibi F P S ağırlıklı oyunlar oynuyorsanız bu özellik güzel. Dediğim gibi çok rekabetçi oynamıyorum ancak bu sefer böyle bir değişiklik yaptım. Bilgisayarı salona kurdum arkadaşlar. Televizyona kurdum. Zaten çekim de o yüzden şu an burada gerçekleşiyor. Bayağı da oyun konsolu muamelesi yaptım kendisine. Aslında hem bir oyun konsoluna kavuşmuş oluyorsun televizyonun yanında bir yerde konumlandırdığın zaman, hem de çok güçlü bir medya oynatıcının elinin altında televizyona bağlı şekilde kalıyor. Evet, çok küçük medya oynatıcılar var ama hani onların gücünün buna yaklaşma ihtimali bile yok. Ki oynadığım süre boyunca da şunu hissettim. Böyle oyun konsolu ihtiyacını da sanki çok rahat bir şekilde televizyonun yanına konumlandırdığımda karşılıyormuş. Yani böyle bir kullanım senaryosu benim için mantıklıymış. Biraz giriş çıkışlarından da bahsedeyim ekran kartımızın. Klasik zaten bir tane H D M I portumuz, üç tane de display port arka tarafta mevcut. Ha bunu sadece tabii ki de bir oyun oyun diyorum sürekli de oyun bilgisayarı gibi görmemek lazım. Kreatif işler üretiyorsunuzdur. Benim gibi böyle çok fazla kurguyla, Adobe programlarıyla falan filan ilgileniyorsunuzdur. Zaten orada da güçlü bir ekran kartı önemli olabiliyor. Oturursun başına saatlerce işte kurgunu yaparsın. Herhangi bir sıkıntı yok. Mobil uygulama geliştirirsin. Bu aralar ben mesela biraz Unreal Engine beşte ve çok daha giriş seviyesinde uğraşmaya başladım. Özellikle prodüksiyon tarafında neler yapılabilir vesaire diye araştırıyorum, bakıyorum, kurcalıyorum. O tarafta da mutlu edecek gibi gözüküyor. Tabii daha ileri seviye kullanan insanlar da beni bu konularda böyle abi ben sana yardımcı olurum, anlatabilirim diyorsanız vallahi lazım ya.
Beklerim. Anakartın ismi çok uzun, o yüzden şuradan kopya çekeceğim. Colorful Battle A X V beş yüz altmış M G H A Wi-Fi modeli arkadaşlar. Anakartın aslında göze çarpan yanlarından bir tanesi bir tane P C I beş sıfır M iki yuvası var. Artı olarak da ona iki tane P C I dört sıfır M iki yuvası mevcut. Soğutma tarafında yeterli chipset soğutmaları mevcut. iki adet D D R beş destekli RAM yuvaları yedi bin altı yüz megahertz üzeri RAM desteği sunabiliyor. Bu anakartın bir diğer özelliği de Intel A I Engine özelliğini barındırması, yani yapay zeka destekli performans artışı sağlaması. Yapay zeka artık her yerde arkadaşlar. Bunları çok göreceğiz hayatımızda bundan sonra. U S B portlarımız altı tane. Bunlardan dört tanesi U S B üç nokta iki. Kablosuz internet kullanmak isteyenler için de Wi-Fi altı destekli antenleri bağlayabileceğiniz portlar da yine arka tarafta mevcut. Ben yine sistemi denediğim süre boyunca sürekli kablosuz olarak kullandım. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Ama öyle çok hızlı bir internete ihtiyacım olan ya da hani kablolu internete ihtiyacım olan bir senaryoda yaşamadım açıkçası söyleyeyim. Ama herhangi bir kopma, çekmeme vesaire gibi bir sorunla karşılaşmadım. Geri kalanlar işte standart girişler, çok fazla değinmeye gerek yok. Sadece biraz daha fazla U S B girişi olmasını şahsen isterdim. RAM tarafında Panther marka iki çarpı on altı gigabayt altı bin megahertzlik RAM'lerimiz sistemde bulunuyor. Depolama tarafında yine devreye Kioxia giriyor. Exceria Plus G üç modelinin bir terabayt kapasiteli M iki S S D'sini görüyoruz. Okuma yazma hızlarını da şu an ben ekrana verdim arkadaşlar. Sözün özüne doğru gidelim. Vallahi ben bir süredir laptop kullanıyorum arkadaşlar. Masaüstü bilgisayara çok haşır neşir değildim ama böyle bir sistem incelemesi geldiği zaman tekrar kurcalamaya başladım ve hakikaten de özlemişim masaüstünü. Tadı bir başkaymış. Kendi çalışma odamda zaten kullanıyordum. Kullanmak da güzel ama laptopla uzun bir süre geçirdikten sonra o hissiyatı unuttuğumu hissettim. Bunu da televizyonun yanına koydum. O zaman da apayrı bir deneyim haline gelmiş oldu masaüstü bilgisayar. Bu bilgisayarla alakalı da tüm detayları ben yine incehesap linkini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan gidip bakabilirsiniz. İncehesap'ta bildiğiniz gibi sistem bileşenlerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani bir parçayı daha yükseltebilir ya da hani bütçeniz yetmiyordur biraz daha kısabilirsiniz vesaire gibi durumlara incehesap müsaade ediyor. Ben de bir kez daha videoya desteklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Sanırım söyleyeceğim başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Kaldıysa da artık yorumlarda buluşalım. Varsa bir sorunuz da yine yorumlara beklerim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Maalesef YouTube'un algoritması gereği bunu söylemek durumunda kalabiliyoruz bazen. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.